Arkadaşlar bugün de Roblox atacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, adım Tuba Ertekin. Şey, ben şimdi Roblox'u öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi Roblox'ta giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman ben bunu tercih ediyorum çünkü en iyisi bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buradan adınızı koyuyorsunuz. Adınızı neyse buraya yazın. Gönder. Buraya da ne yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Buradan da renk, mesela bu mor mu istiyorsunuz? Mor yapabilirsiniz ama ben beyaz seçeceğim. Burada işte ne hangi mühendis falan olmak istiyorsam buradan yapıyoruz. Burada bir tane çocuk var. Buradan seçiyoruz ya kız ya da oğlan. Böyle peşimize takılıyor. Onun adını buraya yazıyoruz. Onun da aynı şekilde. Ee, şu, e, burada üstünü değişiyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika, şu kız kimse tanımıyorum. Şimdi burada da saçınızı değiştiriyorsunuz. Burada şapka takıyorsunuz. Takmak istiyorsunuz arkadaşlar. Sonra ben mesela şapka taktım. Takmadım ama istemiyorum arkadaşlar. İşte burada çanta gibi şeyler. Burada eşya. Burada üst arkadaşlar. Burada kostümler giyiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir, bir dakika. Burada da üstünüzü giyiyorsunuz. Arkadaşlar onu boş verelim. Tanımıyorum da onu. İşte burada üstlerinizi giyiyorsunuz. Mesela ben ne istedim? Alt pantolon olmak için de şunu giydim. Buradan da ten rengini seçiyorsunuz. Boyunu buradan kısaltmak istiyorsanız şöyle kısaltabiliyorsunuz. Böyle. Sonra buradan ten rengi seçebiliyoruz. Ben seçtim mesela arkadaşlar. Sonra buradan işte yüzünü değiştirebilirsiniz. Evet ben böyle seçtim sonra. Sonra ben mesela bunu istiyorsanız bunu doğru, e, doğru şey yapabilirsiniz. Buradan eşya alıyorsunuz. Sonra buradan birilerine basıyorsunuz, hareketler yapıyor. Buradan arabalar falan var. Burada evler var arkadaşlar. Mesela bu eve bunu buraya bastık. Ben buradan ev almak istiyorum. Buna basıyorum. Mesela ben şu evi almak istiyorum.
İşte bura benim evim mesela. Bakın buraya yazıyor Tuba Tuba Ertek. Tuba Ertek. Buradan yapabiliyorsunuz. Buradan evin rengini değiştirebiliyorsunuz. Buraya bir şey yazabilirsiniz. Buradan kameraya bakıyoruz. Buradan kapıları kilitliyoruz. Kimse giremiyor. Buradan da perdeleri örtüyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan da şu garajı açabiliriz. Kapatmak istiyorsanız kapatabilirsiniz. Mesela ben satmak istiyorum bu evi, istemiyorum. Bunu satıyorsunuz. Ama mesela ben bu evi geriden almak istiyorum. Vazgeçiyorum. Alamazsınız arkadaşlar. Bakın dokuz nokta on iki saniye dakika bekleyeceksiniz. Ondan sonra alacaksınız. Mesela ben bu eve girmek istiyorum. Ama kapısı açık bakın. Ama bazı kişilerin kilitli olunca kapısına vuruyorsunuz şöyle. İşte ben şimdi kapısı kilitli olana gidelim. Arkadaşlar bu anlatma videomuz. Bu da kilitli değil arkadaşlar. Bu anlatma videomuz arkadaşlar. Ee, anlatmak videomuz diye biz şu an oynamayacağız. Ee, birkaç video daha gelecek. Ondan sonra oynayacağız arkadaşlar. Bana istek atıp Roblox oynayabiliriz. Buradan arkadaşlar yazabiliriz kimseye. O da bize yazabilir. Az önce gördüğünüz Beyza yazıyordu. Beyza kimse tanımıyorum. Bakın arkadaşlar buradan istek atıyoruz. Şuraya basıyoruz. A D D diye basıyoruz. O kabul ederse eder. Yapmazsa yapmaz. Öyle arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Mesela <coughs> Mesela arkadaşlar ben, ben şu an hmm, hiçbirini almak istemedim. Ben gitmek istedim buradan. Ne yaparım? Buradan kısa yoldan hemen şöyle karşıya geçerim oraya arkadaşlar. Bu kadar da videomuz. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Like atmayı da unutmayalım. Daha çok videolar da gelecek. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.